Evet, merhabalar. Bugün Tuz Pazarı'ndayız. Tuz Pazarı var şu anda. Burayı görüyorsunuz zaten, Tuz Pazarı. Bu da Tuz Pazarı Camii. Yani bu camiyi gördüm, baktım. Tarihi bir dokusu var. Baktım böyle. Tuz Pazarı Camii, Tuz Pazarı Caddesi üzerinde bulunan bu cami Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılmış. Kara Ali adlı bir kişi tarafından yaptırılmış bu cami. Kara Ali. 1479 yılında yaptırılmış. Bu cami kare planlı olan bu camide son cemaat yeri bulunur. Asıl ibadet alanının üzeri kubbeyle örtülü. Caminin duvarları düzgün taş ve tuğla ile örülmüştür. Tamamen tuğla ile örülmüş alan caminin yivli minaresi gerçekten görülmeye değer. Bursa'nın en güzel minarelerindendir. Bu cami şu anda ibadete açık. Şu anda bu cami açık. İbadet edebilirsiniz. Tuz Pazarı var. O Tuz Pazarı'nın arkasında kalıyor. Şimdi caminin içi çok güzel. Temiz, çok temiz yani girdiğimde gerçekten çok temizdi. Çok bakımlı, temiz, düzenli. Ben girdiğimde de görevli temizlik yapıyordu zaten. Beni görünce baktı video çekeceğim. Bir ara verdi. Hani ses olmasın diye. Bak şu anda görüyorsunuz zaten bir tarihi bir yapısı var. Yani boyaları falan şu anda görüyorsunuz. Yani biraz boyalar eski dökülmüş. Bir tarihi var yani. İçeri girdiğinizde o tarihi böyle anlıyorsunuz, hissediyorsunuz. Yani zaten Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılmış. Yani düşünebiliyor musunuz? O dönemde yaptırılan bir cami. Kara Ali tarafından yaptırılan bir cami. Hani 1479 yılından beri. Kolay bir şey değil. Tuz Pazarı Camii küçük, güzel, temiz, bakımlı, tertipli, çok güzel. Bunun üst katı da var. Ben biraz sonra üst kattan da çekim yapacağım. Evet, şu an etrafı görüyorsunuz. Çok güzel. Üst katı, üst kat bayanlara ayrılmış. Perdesi var. Yani bayanlar orada namaz kılsın diye geldiğinde. Evet, Tuz Pazarı Camii. Evet. Tarihi bir cami olduğu belli zaten. Şu an içeri girdiğinizde onu hissediyorsunuz yani belli. Evet, şu anda üst kata çıktım. Üst kattan da çekim yapmak istedim. Şu perdeyi biraz açıyorum. Evet, yukarıdan görüntüsü de böyle. Cami çok temiz. Çok temiz. Çok güzel.
Osmanlı döneminde yapılan camilerden bir tanesi. Evet, Tuz Pazarı Camii.